Sayın Vekilim,
Olur olur.
Bone falan takılacak. Bone abi, bone.
Şimdi canlı yapacağız bize bir.
Rozetimi
Bize bir müsaade, canlı yapacağız.
Alp Bey.
Pardon, hoş geldiniz efendim.
Eldiven.
Evet, içerideyiz hocam, içeride bir şey olmuyor. Sıkıntı var mı?
Biz şu an hazırız yani.
Ayakkabıları yapmışlar ya şimdi. Elini soktuğun zaman direkt şey yapacak.
Abi ben, bek ben beklerim de.
Şey, kamera ha, canlı alıyor.
O kollar için.
Başkanım yok mu, vereyim mi bana? Bir ön, ön, rica ederim. Var da
Şey,
Burayı boşalt, burayı boşaltalım, kameralar çeksin.
Alper yeğen nerede ya?
Alper Başkanım getiremedik.
Başkanım olmaz, vallahi olmaz.
Başkanım.
Çıkmam başkanım. Olmaz abi. Abi
Gel gel.
Alper Başkanıma.
Tamam, veriyorum.
Senin yemediğin yemeği ben ne yapayım? Biz yolda ne zaman adam bıraktık ki şimdi bırakacağız ya? Gelmiş buraya kadar kardeşini bırakmamış Onursal Başkanımı bizi.
Yalnız bırakmıyor, Sağ olsun. Her yerde. Akşam Çağlayan'daydık saat kaça kadar abi?
Ya insan
Da biz ona kadar
insan vekil çağırıyor, bir tane de bana yaptırır.
Vallahi bil, abla bilemedik kimin geleceğini. Bir Recep olsaydı yapardık yani.
<laughs> Kadın olarak sayımız az yani.
Evet.
Eşim var işte.
Ah evet, evet.
Evet. Tamam mı? Evet. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Siz duanızı yapın.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, evet. Bir, bir dua edelim.
Evet.
on dokuzuncu on dokuzuncu kent lokantamızı <clears throat> bugün burada açıyoruz.
Eray.
on dokuzuncu kent lokantamızı bugün burada açıyoruz. yedi tanesi Anadolu yakasında, on iki tanesi de Avrupa yakasındaki kent lokantalarımız. Ataşehir'de ilk kent lokantasını açıyoruz ve Onursal Başkanım ve arkadaşlarımız sürekli buranın çok önemli olduğunu, çok güzel bir lokasyon olduğunu söylüyorlardı. Biz de şimdi bugün gelince Onursal Başkan'ın bu mücadelesinin neden olduğunu anladık.
Teşekkür ediyoruz.
Bir parkın içinde insanlarımız burada. Ee, hem Onursal Başkanımıza, Ataşehir Belediye Başkanımıza, e, Genel Sekreterimize, Genel Sekreter Yardımcılarımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Yanımızda milletvekilimiz var, Sancaktepe Belediye Başkanımız var, parti meclis üyelerimiz var. Bu kent lokantalarının önemi şu: halkçı belediyeciliğin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin halkçı belediyeciliğin en önemli göstergelerinden biri. Kreşler gibi, sosyal yardımlar gibi e, kent lokantaları da önemli bir e, halkın e, sosyal problemine ve ekonomik problemine dokunan en önemli faaliyetlerimizden bir tanesi. Aslında en önemli özelliğimiz burada. Gelin böyle öne. Alper Başkanım gelsene sen de böyle. Sancaktepe Belediye Başkanımız. Sayın Vekilim görüyorsunuz.
Evet.
Bizim on dokuz tane kent lokantamız var. Ee, Ekrem Başkanımızın e, Halkçı Belediyeciliğin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Halkçı Belediyeciliğinin en güzel örneklerinden birisi kent lokantaları. Bunların da en güzel örneklerinden biri tüm bu hizmet eden e, lokasyondaki arkadaşlarımızın tamamı bayan, kadın.
Bayan. Evet. Evet.
Dolayısıyla aslında biz e, bir taraftan kadınların toplumsal hayata, sosyal hayata katılmalarını sağlarken bir taraftan da ekonomik bütçelerini ve ekonomik özgürlüklerini sağlamaya çalışıyoruz. Hem burada e, hizmet ediyorlar, bir e, gönül dostluğu yapıyorlar, e, hem de ailelerine e, ekonomik katkıda bulunuyorlar. E, genel itibariyle e, bütün kent lokantalarımız, işte e, Alper Başkanımız, Sancaktepe Belediye Başkanımız burada, e, Ataşehir Belediye Başkanımız, Onursal Başkanımız burada Sayın Vekilim. E, Tamamı kadın çalışanlardan ve belli lokasyonlar özel olarak seçiliyor. Öğrencilerin çok olduğu, emeklilerin çok olduğu, sosyal ihtiyaca yönelik e, ihtiyaçları karşılamak için toplumun katmanlarının özellikle seçildiği yerlerde planlama ajansımızın da yaptığı çalışmalar sonucunda belirleniyor. Bizim e, dokunduğumuz yer burası, kadınlar. Hizmetimiz onlara, çocuklara. Dolayısıyla e, İstanbul'un her noka, e, noktasına ulaşmaya çalışıyoruz. Genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız sürekli inceleme ve araştırma içindeler. Ama e, işin özü aslında, bütün bu konuşmanın özü Sayın Vekilim. Neden eleştiriliyoruz? Şu an bizi neden eleştiriyor insanlar? Bazı insanlar diyeyim, bazı e, insanlar bizi neden eleştiriyor Alper Başkanım? İşte geçen hafta Sancaktepe'ye gittik. on bir tane temel atma, on bir tane açılış Alper Yeğin Sancaktepe'de hizmet ediyor. Onursal Adıgüzel bütün o olumsuzluklara rağmen Ataşehir'de e, halka hizmetin birinci öncelik olduğunu ve halkla hareketi onlarca projeyi devreye alıyorlar. Şimdi bugün iki tane yeri, bir tane okul e, spor salonunu gezmeye gideceğiz.
Spor salonu.
Bir tane de e, İstanbul'un en kıymetli ilçelerinden biri olan Ataşehir'deki yaklaşık altı bin metrekarelik
Meydan ve kütüphane. İki katı on iki bin metre meydan, üç bin altı yüz metre kütüphane var içinde.
on iki bin metrekare.
Meydan on iki bin metre.
Ben altı bin metrekare biliyorum dedim. Ulan bu Alper'e bak. altı bin metrekare İstanbul'un en kıymetli yerini yeşil alan yapmış. Demek ki on iki bin metrekarelik bir alan içinde üç bin altı yüz küsür metrekare kütüphane yapıyoruz. Hizmet ediyoruz. Ekrem İmamoğlu ne yapmış? yüz yirmi yedi tane kreş yapmış. Ee, yaklaşık bu sene açacağımız spor salonu sayısı yanlış hatırlamıyorsam on beşin üstünde. on dokuz tane kent lokantası yapmış, on altı tane yurt yapmış. Soruyor birileri. Sen niye yurt yaptın? Sen niye kent lokantası yaptın?
Kreş yaptım.
Niye kreş yaptın? Sen bu halkın beklentilerini yükselttin. Biz onlara zaten arada bir yardım edip onların mağduriyetini gidermeye çalışıyorduk. Şimdi millet artık uyandı. Bak kent lokantasında kendi ekmeğini kendi kazanan kadınlar, kreşlerde e, üniversiteyi bitiren öğretmenlerimiz artık e, okul öncesi eğitmenlerimize imkanlar sağladık. E, bu arada Suat Vekilim de geldi. Suat Özçağdaş Genel Başkan Yardımcımız.
Genel Başkan Yardımcımız.
Hep bir aradayız. Birlikte olacağız. Şöyle gelin siz de Sayın Vekilim. Ama sizi böyle hijyen ortamına e, bir Partimizdeki dayanışmayı görüyorsunuz değil mi? Anında parti meclis üyemiz genel başkan yardımcımıza anında hizmeti sunuyor. Ee, Onursal Başkanım gel böyle. Birkaç kelime de senden alalım başkanım. Evet.
on dokuzuncu kent lokantasının Ataşehir'de açılıyor olması bizim için de büyük bir mutluluk. Burada Cayar Dudayev Caddesi'nde dört mahallemizin aslında birleştiği bir noktada Örnek, Esat, aynı zamanda Yeni Sahra ve Aşık Veysel, Mustafa Kemal mahallelerimizin birleştiği noktada kent lokantamızı İnönü Parkımızda hayata geçirdik. Ataşehirlilerin göreve geldiğimizden bugüne en önemli isteklerinden biriydi. Kent lokantasının adını duyduğunda heyecanlanıyor Ataşehir'deki komşularımız. Şimdi yemeklerini yediklerinde yetmiş liraya besleyici, doğru oluşturulmuş bir menüyle yemeklerini yediklerinde daha çok mutlu olacaklar. Öğrenci kardeşlerimiz gelecek buraya, ileri yaştaki birçok büyüğümüz gelecek evinde yemek pişirmekte zorlanan ve bu kapılardan mutlu çıkacaklar. Diyorlar ya, kent lokantalarıyla mı e, Ataşehir'e ya da İstanbul'a hizmet ediyorsunuz? Aslında sosyal belediyecinin tam da örneği kent lokantaları. Önce kent lokantaları vatandaşı dinlemenin ürünü. İstanbul'da yemek yemekte zorlanan vatandaşların sesini duyduğu için Ekrem Başkan bu projeyi başlattı ve bir sosyal belediyecilik ürünü olarak bugün kent lokantaları binlerce İstanbulluya farklı on dokuz noktada hizmet ediyor. Ataşehir'e de hizmet ediyor olacak. Bir de her tarafından tuttular. Türkiye'nin önemli gurmelerinden biri Vedat Milor geldi. Dedi ki kent lokantalarındaki yemek benim de testimden geçti dedi. Hemen Vedat Milor'a bir soruşturma geldi. Ama görüyorsunuz hijyenik ortamlarda diyetisyenlerle hazırlanmış besleyici menüleriyle kent lokantaları aslında sosyal belediyeciliğin ne demek olduğunu sadece Ataşehirlere değil tüm Türkiye'ye gösterecekler. Biz de bu projeye katkı sunan başta Ekrem İmamoğlu'na, Cumhurbaşkanı adayımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bu mekanın hayata geçmesine katkı sunan Ataşehir Belediyesi çalışanlarına ve Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Bizim bir kent lokantası projemiz var dedik. Proje ortaklaştı ve bugün Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Nuri Aslan, Nimet Vekilimiz ve Genel Başkan Yardımcımız Suat Özçağdaş'ın, parti meclis üyemizin katılımıyla bu açılışı yapıyoruz. Sancaktepe Belediye Başkanımıza da katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Ataşehir'imize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet.
Ben sadece şunu ifade etmek istiyorum e, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekilim. Zübeyde Hanım kız öğrenci yurdunu açacağız, vakit bulamıyoruz. Terkos su arıtma tesisinin açılışını yapacağız. Yaklaşık dört milyarlık yatırım, vakit bulamıyoruz.
Çekmeköy Taşdelen kavşağı.
Çekmeköy Taşdelen kavşağını yaptık. Milyarlarca liralık yatırım yaptık ve büyük bir trafik problemini çözdük. Vakit bulamıyoruz. İşte Sancaktepe Belediye Başkanı burada on bir tane açılışı ve on bir tane temel atmayı aynı zamanda yapmak zorunda kaldı. Yoksa yirmi iki kez bir araya gelmemiz gerekebilirdi. Yetiştiremiyoruz. Bunun bir sebebi bizi rahat bırakmıyorlar çalışmak için. Vakit bırakmıyorlar. Ama biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak ve Ataşehir Belediyesi olarak, Sancaktepe Belediyesi olarak ya da Bakırköy Belediyesi, Üsküdar Belediyesi, Kartal Belediyesi, tüm, tüm İstanbul'daki belediyeler olarak söylüyorum ki gece gündüz mücadele ediyoruz. Yaklaşık altı yüz tane projemiz şu an hali hazırda yürüyor. Fakat açılış için programlamayı yetiştiremiyoruz. yirmi beş Eylül'de de tüm arkadaşlarımızı davet etmek isterim. yirmi beş Eylül'de de Elazığ'da deprem nedeniyle yaptığımız bir Anadolu Meslek Lisesi'ni Ekrem İmamoğlu'nun e, önderliğinde başlatılan, temeli atılan ve Ekrem İmamoğlu'nun çok önem verdiği Gazi Anadolu Endüstri Meslek Lisesi'nin açılışını yirmi beş Eylül'de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in katılımıyla gerçekleştireceğiz. Bu açılış için Büyük Millet Meclisi'nde ne kadar milletvekilimiz varsa siyasi partisi ne bakmaksızın tamamını e, Elazığ'da yaptığımız bu okulun açılışına davet ediyoruz. Tüm siyasi parti genel başkanlarımızı, bakanlarımızı, valilerimizi, Cumhurbaşkanımızı, e, M H P Genel Başkanını, AK Parti Grup Başkanını, Grup Başkan Vekillerini, efendime söyleyeyim tüm halkımızı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi beş Eylül'de Elazığ'da açacağı okul için davet ediyoruz. Tam bu okul için e, Sayın Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcım altı yüz milyon T L para harcadı İstanbul Büyükşehir Belediyesi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi sadece İstanbul'a hizmet etmiyor. Genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, tüm çalışma arkadaşlarımızla beraber e, deprem neredeyse, vatandaşın bize nerede hizmete ihtiyaç duyuyorsa, bizi yanında hissediyorsa Ekrem İmamoğlu orada, Büyükşehir Belediyesi orada. Dolayısıyla yirmi beş Eylül'de tüm e, arkadaşlarımızı, milletvekillerimizi, Cumhurbaşkanımızı, Özgür Özel Genel Başkanımızın eşliğinde açacağımız okul açılışına Sayın Devlet Bahçeli Genel Başkanımızı davet etmiş oluyorum buradan. Tüm e, Deva Partisi Genel Başkanı, efendime söyleyeyim Saadet Partisi, Gelecek Partisi e, Genel Başkanı, Zafer, Zafer Partisi Genel Başkanı, e, DEM Parti Genel Başkanı, tüm genel başkanlarımızı birlik ve bütünlük için, adalet için, hukuk için, eğitimin desteklenmesi için Elazığ'a davet ediyorum.
Gelecek Partisi, Zafer Partisi.
Evet. Şimdi e, Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah diyelim abi.
Allah'ın izniyle bugün ilk kepçeyi tutalım.
Başkanım ilk önce arkadaşlar şeyleri tabakları alsın.
Tabak, evet, şeyleri alalım. Şeyleri alalım.
Kıymet vekilim. Arkadaşlar alırlar.
Arkadaşlar şeyi bir alın.
Tamam.
Sula. Evet. Evet. Kıymetli arkadaşlar,
Men menüyü de görelim.
Su damlamasın.
kıymetli arkadaşlar gördüğünüz gibi dört çeşit yemeğimiz var.
Menüde çorbamız var, rosto köftemiz var herhalde.
Şöyle üstüne yanlama koysak olur mu?
Rosto, pilav, çorba, meyve
Şöyle.
Ha, olur.
ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yemek yetmiş lira ücretle alınıyor.
Üç tanesi. Tamam. Şunu alayım.
Eğer İstanbul kart üstünden alırsanız da, doğru mu Volkan Bey?
Eldiveni değişmem lazım.
Evet, indirim.
altmış lira ücretle alıyorsunuz. Dolayısıyla tüm İstanbullularda İstanbul kart kullanmaya da davet ediyoruz.
Tamam, verelim mi Sayın Vekilim?
Evet.
Evet.
Evet. Kimden başlıyoruz bakalım? Siz çorbayı verin başkanım.
Evet.
Abi alıp da herhalde şeye koyuyoruz.
Al kızım.
Tepsiye mi istiyorlar?
Şöyle vereyim.
Tabak.
Bir tane az oldu gibi vekilim sanki.
İki mi verelim peki?
Evet.
Afiyet olsun.
Efendim biz esnaf e, şeyi yaptık.
Pardon.
Tabak alayım.
Yok, esnaflıktan geliyorum ben, tasarruf.
Tabak nereden alayım?
Kepçe iki tane.
Bir tane mi?
Ülkenin bu kadar ağır ekonomik
İki tane. Biraz da
Tamam.
koşullarında yetmiş liraya İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak hizmet veriyoruz.
suyundan. Çorbamız bir kepçe.
Sayın Başkanım, Birkan Bey, Gazze'deki çocuklarımız aç.
Abi anlıyorsun sen bu işlerden abi. Sen ilkokul öğrencisi oldun belli. Anlaştık.
Şifa olsun.
Evet.
Ha? Biraz daha mı?
Başkanım azıcık daha yapmayalım.
Tabak alayım.
Onlar öğrenci.
Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu her zaman halkın yanında.
Teşekkür ederim vekilim. Şifa olsun.
Ben dışarıdaki kalabalığı görerek
Tabak alayım mı vekilim?
Afiyet olsun.
Evet.
Acıkan yok mu başka?
Nuri abi gerisi.
Evet, gel başkanım, gel, buyur. Buyur. Evet. Şöyle yakışıklı başkanımızın yanında bir fotoğraf vereyim başkanım.
Biz şöyle geçelim mi?
Onursa. Ya bu Alper nerede? Alper Bey bir fotoğraf çektireceğim. Bir fotoğraf. Evet, bir fotoğraf alalım.
Bunu arkaya koyar mısınız siz masalara? Teşekkür ederim. Canlıdayız şu anda.
Abi gel böyle.
Böyle gel. Gel abla şöyle gel. Sen de böyle gel ablacığım.
Abi böyle gel. Başkanım çıkıyor musun?
Herhalde aldı herkes.
Vekilim, vekilim de böyle gelebilir başkanım.
Geldim, geldim.
Evet.
Sen de böyle gel.
Pardon.
Evet, tamamdır. Başkanım buradayız. Çekiyoruz. Herkes tamam. Tamamdır efendim.
Ben basına da teşekkür ediyorum. Bu sıcakta buradasınız, emek verdiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Çıkarıyorsun.
Arkadaşlar sağ olun, teşekkür ediyorum.
Arayı bir açalım efendim. Şu arayı bir açalım.
Yemeği
Keselim artık, kesin.